Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin setinden paylaştığı özel görüntülerinden, özel karelerinden yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuzun, karizmatik oyuncumuzun dizi setinden paylaştığı özel görüntüleri, en karizmatik paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.